Okey. Bir de bunları buraya çıkaralım. Ha buraya yükleriz, oradan geçer, onları da yaparız.
Güçlü odun çıktı. Değil mi?
Görüyorsunuz ırmağı. Görüyorsunuz denizi.
Bak nasıl akıyor bak.
Yukarıdan, evet, yukarıdan dağların arasından ırmak coştu ve denizi doldurdu.
Geliyor.
Biz de buradan faydalanıyoruz. Deniz malı ganimettir. <laughs> Biz de bundan faydalanıyoruz, odun toplamaya çalışıyoruz. Hem kış için hem fırınımız var. Dışarıda açık ateş yaktığımız durumlar var. Bunları değerlendirmeye çalışıyoruz.
Kışın yakacağım ya. Benim evde kalorifer yok. <laughs> Kışın yakacağız. Bu ikinci sefer, bu ikinci sefer. Bu sene ikinci sefer. Ben geçen geldiği selde de bundan daha çoktu, toplamadım.
Bu yağmurlara artık alışmaya başladık. <clears throat> Her sene giderek şiddetini artırarak yağıyor. Ben bu mahallenin sakin olarak geçmişte bu dere kenarındaki evlerin sel tarafından yıkıldığını da hatırlıyorum. Şu anda dere ıslah edildi, kontrol altına alındı ama şu anda suyun debisinin çok yüksek olmasının sebeplerinden bir tanesi, her ne kadar şiddetli yağmur olsa bile 19 Mayıs Üniversitesi göletindeki baraj kapaklarının sanırım kontrolsüz bir şekilde su salınması da bunda etken. Yaklaşık yarım saattir buradayım. Şunu söyleyebilirim, bir yarım metreden fazla suyun debisi arttı. Yola çıkmak üzere neredeyse, böyle yağmur böyle devam ederse yola kadar çıkabilir.
Büyük başladı. Yeni açmışlar. Orada geçtik. Geldiğimiz yerde bir adam
Bir yerleşim. Bak 5023 nolu sokağın tam önü. 5022'nin önü.